Çok güzel açıklıyor bu olayı. Diyor ki minarede ölü var diye acı bir sala. Saf saf namaz ne ala. Böyledir de inanmaz ölüme kimse hala. Ne tabutu taşıyan ne de mezarı kazan. Adam tabutu taşıyor, mezarı kazıyor, cenaze namazını kılıyor. Yine abdest yok, namaz yok. Yani ibret almıyor. İşte Allah Celle Celaluhu ölümden ibret almayı da hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ölüm çünkü en büyük hatiptir, en büyük derstir bizim için. Onun için bu dünya hayatında tabi ölümden kaçış yok, kurtuluş yok. Ölüme zenginlikle çare bulunmuyor. Ölüme güç kuvvetle çare bulunmuyor. Ölüme parayla, malla, mülkle çare bulunmuyor. Eğer ölüme zenginlikle çare bulunacak olsaydı Karunlar ölmezdi. Eğer ölüme güçle, kuvvetle çare bulunacak olsaydı dünyanın sırtını yere getiren pehlivanlar ölmezdi. Ölüme eğer tıpla çare bulunacak olsaydı doktorlar, ordinarius, profesörler ölmezdi. Şair diyor ya, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, gücüne kuvvetine güvenme bir mikrop yeter, malına mülküne güvenme bir kıvılcım yeter dediği gibi, ağaca dayanma kurur, insana dayanma ölür, yegane dayanılacak, yegane güvenilecek, hay olan, diri olan, yegane güç kuvvet sahibi olan Allahü Teala'dır.